Karakter bir insanın özüdür. Değiştiremediği, kontrolünde kaldığı şeydir aslında karakter. Herkesin kendine has, şahsına münhasır bir karakteri vardır. Bu karakteriyle yaşama şekline göre davranış kalıpları oluşturur. Kaçamadığı, kontrolünde olduğu bu karakterle ne yapacağı tamamen kendisine kalmıştır. Hayatını adım adım yapılandırıp muhteşem bir hayat hikayesine de dönüştürebileceği gibi bu karakterin etkisinde kalarak sürekli aynı yanlışları aynı adımlarda tekrar da edebilir. Ve ders öğrenene kadar devam eder. Yani karakteriniz hayatta başınıza gelecekleri şekillendirir. Biz de hayat hikayemizde zayıf karakterli insanlar yerine genellikle güçlü karakterli insanlarla iletişim halinde olmak isteriz. Güçlü karakter dediğimiz şey de anlama, öğrenme, uyum sağlayabilme, esneyebilme, hatasından ders çıkarma, eleştiri alabilme, doğru bir şekilde eleştirebilme gibi karakteristik özelliklerle eşleştirilir. Antik Yunan filozofu Herakleios'un da dediği gibi aslında karakter kaderdir. Siz de kendi karakterinizi yani kaderinizi öğrenmek isterseniz fizyonomi ile beraber yürüttüğümüz danışmanlık hizmetlerine müracaat edebilirsiniz. Bu ve benzeri içerikler için sayfamı ziyaret edebilirsiniz.